Bugün Doktor Engin Çamer'le Isparta Gülü'nü tıbbi açıdan değerlendireceğiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Ece Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bitkisel içerikler üzerine çalışmalarınızla tanıyoruz sizi. Ne tür çalışmalar yapıyorsunuz?
Aslında 10 yıllık bir hekimlik serüvenim var benim ve bunun son 3 yılında her türlü içeriğin klinik değerlendirmesini yapmaya çalışıyorum. Bunların insan üzerinde kullanımının etkinliği ve güvenliği üzerine. Tabii ki bitkisel içeriklerde bu alanda çalıştığım içeriklerden bir grubu.
Ne tür bitkiler var mesela çalıştığınız ilgi alanlarınız?
Hı hı. Bunlar aslında tıbbi bitkiler olmak durumunda benim ilgi alanıma girmesi için.
Hı hı.
Türkiye'de tıbbi bitki niteliğinde yetişen bitkileri de tabii ki biraz daha özel olarak ilgi duyuyorum diyebilirim.
Özellikle Isparta Gülü de bunlardan bir tanesi olsa gerek.
Evet, Isparta Gülü de bunlardan bir tanesi gerçekten.
Evet. Ben Isparta Gülü diyorum ama dünyada ve Türkiye'de çok farklı isimleri var bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Bunları sizden duymak isterim.
Evet, dünyada Osmanlı Gülü, Türk Gülü gibi isimler verilmekle beraber literatürde botanik açısından Isparta Gülü'nün ismi Rosa damascena.
Hı hı.
Dolayısıyla bilimsel olarak bütün bilimsel çalışmalarda Rosa damascena olarak tanımlanıyor.
Geçiyor. Isparta Gülü'nün sizin çalışmalarınızdaki yeri nedir peki?
Isparta Gülü'nü aslında diğer bitkilerden ayrıştıran en önemli özelliği, birincisi çok uzun bir tarihsel kullanımı oluşu. Belki bunun 1000 yılın üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Çok eski yazıtlarda bile adı geçen, kullanımıyla ilgili veriler olan, bu verilerin de sistematik olarak günümüze kadar taşındığı verileri olan, bu açıdan bakınca da çok az örneği olan bir bitki.
Hı hı.
Tarihsel veri kıymetli bizim için ama bir taraftan da birçok modern bilimsel çalışmalara da konu olması itibariyle kendini birçok bitkiden ayrıştırıyor diyebiliriz.
Hı hı. Burada tarihsel verilerin öneminden bahsettik.
Hı hı.
Neden önemli bizim için tarihsel veriler?
Tarihsel veriler aslında ürünün çok uzun süredir ve çok farklı kişilerde kullanıldığına dair en güzel kanıt oluyor. Biz buradan bir ürünün güvenliğiyle ilgili özellikle çıktılar alabiliyoruz.
Hı hı.
Farklı kişilerin, farklı ırklarda kişilerin, farklı yaşlarda kişilerin, hatta farklı hastalıklara sahip olan kişilerin bu ürünü kullanması ve tarihsel olarak gelen veride olumsuz bir olay bildirilmemesi bizim için aslında ilaçlarda faz 4 diye tabir ettiğimiz çalışmanın bir nevi bir karşılığı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki tarihsel her veri kıymetli de değil. Isparta verinin tarihsel verisi Avrupa İlaç Ajansı'nın Botanik Birliği tarafından değerli bulunmuş, hakkında olumlu bir klinik değerlendirmeye ulaşılmış bir veri. Bu kapsamda Avrupa İlaç Ajansı'nın cilt ve ağız içi iltihaplarında kullanılmasına izin verdiği ve orijinal haliyle Herbal Medicinal Product, yani bitkisel tıbbi ürün olarak kategorize ettiği bir ürün.
Evet.
Bizim için ise en şanslı tarafı Bu Rosa Damascena'nın yani Isparta gülünün bu çeşidinin dünyada en çok üretilen ülkelerin başında gelmemiz olması oluyor herhalde.
Evet, gerçekten çok kıymetli.
Evet, çok kıymetli.
<chuckles> Bir de modern bilimsel verilerden bahsettik. Bunu da biraz açalım istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Neden bizim için bu kadar önemli?
Bu belki genel problemimiz bizim. Yani nasıl düşünmemiz gerektiği konusunda da bize fikir veriyor. Dünyanın geldiği noktada tıbbi kararlar ancak kanıta dayalı olursa kıymetli. Kanıta dayalı uygulama da bilimsel çalışma demek. Bu laboratuvarda yaptığımız çalışmalarla başlıyor.
Hı hı.
Hayvan çalışmalarıyla devam ediyor ve daha sonraki fazlarda insan çalışmalarıyla sonlanıyor.
Hı hı.
Bu çalışmaların sayısı ne kadar çoksa, çalışmalar ne kadar iyi dizayn edilmişse bizim için bilimsel geçerliliği o kadar yüksek oluyor. Yani tarihsel veri çok kıymetli ancak biz bugün kararlarımızı ancak modern çalışmalarla verebiliyoruz. Bu da kanıta dayalı tıp uygulamasının kabul ettiği çalışma tarzlarıyla ancak mümkün. Birçok bitkisel içerikte bunu göremiyoruz ama mesela bizim için çok faydalı bir database'tır PubMed.
Hı hı.
PubMed'e Rosa Damascena yazdığınızda 1000'in üzerinde makaleye ulaşabiliyorsunuz. Ve bunların belki de %15, %20 kadarı insan üzerinde. İnsan üzerinde hakemli dergilerde yayınlanmış, yani bilimsel kontrollerden geçmiş, çalışmalara konu olmuş bir bitki Isparta gülü.
Evet.
Bu bizim için tıbbi kararlarda en önemli karar verdirici öğe oluyor aslında.
Evet, gerçekten. Daha rahat, içimiz daha rahat kullanıyoruz diyebiliriz o zaman.
Kesinlikle.
<chuckles>
Kesinlikle. Çünkü birçok kozmetik içerikte bunu göremiyoruz.
Evet.
Medikal bakış açısında işte kozmetikle ilgili problem belki biraz burada.
Hı hı.
Birçok kozmetik içerik var. Ama bunların hakkında bizim özellikle uzun dönem bir bilgimiz yok. Kısa dönemde çok iyi sonuçlar alabilirsiniz.
Hı hı.
Ama belki uzun dönemde insan için yaratacağı riskler veya güvenlikle ilgili bazı problemlerle ilgili elimizde data yok. Çünkü olan datalar da genelde laboratuvar çalışmaları.
Hı hı.
Ancak biz insan üzerinde bir karar vereceksek, yani klinik bir karar vereceksek mutlaka verilerin insan üzerine çalışılmış olmasını istiyoruz.
Hı hı.
Yani kozmetik tüm içerikleri göz önünde bulundurduğumuzda Rosa Damascena işte biraz burada ayrılıyor. Hem tarihsel kullanımı hem modern çalışmaları bize hakkında belki de en çok insan verisi olan bitki olarak Rosa Damascena'yı ayrıştırıyor veya bu açıdan onu çok olumlu anlamda yalnızlaştırıyor diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Kozmetikte kullanımından da bahsettik. Ben burayı biraz açmak istiyorum.
Hı hı. Tabii ki.
Kozmetikte Isparta Gülü'nü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı. Bizim için önemli olan insan üzerinde kullanılacak herhangi bir ürünün kanıta dayalı olması. Isparta Gülü'nün bu anlamda bahsettiğim üzere onlarca insan çalışmasına konu olması ve hakkında birçok her klinik gelişim prosesinde olması gereken laboratuvar, hayvan çalışmalarının gerçekleşmiş olması bize ürünle ilgili güvenlik algısı veriyor veya bir güvenlik çıktısı veriyor.
Hı hı.
Kozmetikte nihai amaç güzelleşmek veya mevcut durumun korunmasının devamlılığını sağlamak olduğu için Bu amaçla kullandığımız bir üründe güvenlik ön planda olmalı. Yani güzelliğimizi artırırken, saç güzelliğimizi artırırken veya olan seviyeyi korumaya çalışırken genel insan sağlığıyla ilgili riskler almamamız gerekir. Kozmetik içeriklerde bunu pek göremiyoruz maalesef. Veya sunulan kanıtların seviyesi düşük. O yüzden klinik bakış açısında her zaman soru işaretiyle yaklaştığımız bir ürün grubu. Ama Rosa Damascena eğer doğru şekilde kozmetik içeriklerde kullanılırsa evet gerçekten bir hekim için bile bir kıymet arz ediyor. Evet.
Burada da tam bunu sormak istiyorum. Bir tıp doktoru olarak kozmetiğe bakış açınız nasıl?
Evet. Kozmetik bazen üzücü, bazen bizim için güldürücü yanları da olabiliyor. Özellikle üreticilerin bazı iddiaları. Gerçekten arkasındaki kanıta baktığınızda aslında bir boşlukla karşılaşıyorsunuz. Mesela laboratuvar testleriyle veya sadece çok kısıtlı kişiler üzerinden denenmiş, metodolojisi de uygun olmayan çalışmalarla çok ciddi iddialar ortaya konabiliyor. Bu haliyle bizim için çoğu kozmetik ürünün açıkçası klinik kanıt değeri çok düşük. Dolayısıyla bizim için çok soru işareti barındıran bir ürün. Her ne kadar bu ürünler ilaç olmasa da insan üzerinde kullanıldığı için bu belki benim şahsi görüşüm, kanıt seviyesinin çok daha yüksek olmasını bekliyoruz. Mesela günümüzde de çok tartışmalar var. Örneğin son dönemdeki aşı tartışmaları. Belli bir grubun bakıyoruz, çok ciddi soru işaretleri oluyor bir aşıyı yaptırırken. Her ne kadar birçok klinik kanıt olsa da insanlara yetmiyor ama biz aynı hassasiyeti mesela kozmetikte de gösterilmesini bekliyoruz. Kozmetikte aynı şeye baktığımızda ise gerçekten bir boşluk var. Ama Isparta Gülü'nü gördüğümde ben kozmetikte şu fark ediyor diğer içeriklere göre. Hakkında gerçekten çok fazla çalışma var. Tarihsel kullanımdan gelen bir veri var. Avrupa İlaç Ajansı gibi belki de dünyanın en önemli iki otoritesinden bir tanesinin farmakopelerine girmiş, bir klinik değerlendirmeye tabi tutulmuş bir yönü var. Bu anlamda evet, Rosa Damascena'yı eğer temiz içerikle üretilirse belki de kullanılabilecek en önemli kozmetik içeriklerden bir tanesi olarak görüyorum.
Evet. Temiz içerik dediniz. Bu temiz içerik ibaresini biraz açmak istiyorum. Temiz içerik nedir? Nasıl olur? Ve biz kullanıcılar bunu nasıl anlayabiliriz?
Bunların hepsi aslında uluslararası kriterlerle kılandırılabilen süreçler. Temiz içerik deyince aklımıza organik üretim, natürel içerik geliyor öncelikle. Kullanılan koruyucular orada bizim yine en çok dikkat ettiğimiz şeyler. Bunların kimyasal kökenli olmamasını istiyoruz. Veya kimyasal kökenli koruyucular kullanılacaksa da veya başka bileşenler, bizim için önemli olan uzun süreli bu içerikle ilgili hem güvenlik hem de etkinlikle ilgili veri olması. Bu verilerin de insan üzerinde olmuş çalışmalardan elde edilmesi. Temiz içerikten aslında benim anladığım o. Yani her zaman temiz içerik demek bitkisel içerik demek değil.
Evet, natürel yetmiyor bazen.
Natürel yetmiyor. Yani aslında güzel bir noktaya değindiniz. İşte bazı otlar natürel yetişebilir ama zehirlidirler. Her ne kadar organik de olsalar, natürel de olsalar evet sizi öldürebilirler bile.
Dolayısıyla medikal kullanımsa husus, evet yani natürel olması, organik olması artı bir özellik ama tek başına da yeterli değil. Bazen kimyasal ama güvenliği çok iyi bilen içerikler de olabilir elbette.
Isparta gülü deyince aklımıza iki şey geliyor. Gül yağı ve gül suyu.
Evet, evet, evet.
<chuckles> Isparta gülünün, özellikle gül suyunun de anti pigmentasyon etkisi, yaşlılık karşıtı etkisi bilimsel araştırmalarla da kanıtlanmış durumda. Peki Isparta gül suyuyla alakalı söylemek istedikleriniz neler?
Orada belki şunu söyleyebiliriz. <clears throat> Yani tabii ki biz yine hani kabul edilebilen verilere bakmamız gerekir. Literatürdeki veriler genelde Rosa Damascena'nın tamamını tabiri caizse inceleyen çalışmalar. Gül suyu biraz daha farklı. Gülden elde edebileceğiniz ürün çeşitlerinden bir tanesi. Ama o bitkinin bir kısmını oluşturabilir ancak. Yani literatürdeki o birçok datanın doğrudan transfer edilebileceği bir ürün değil. Literatüre baktığımızda gülün faydasıyla ilgili esas bileşeninin gül yağı olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ama hani günümüzde gül yağı ve gül suyu genelde ayrı iki ürün şeklinde konumlanmış durumda.
Hı hı.
Bu anlamda evet, yani literatürdeki veya tarihsel kullanımdaki fayda ve güvenliğin şu an sıklıkla gördüğümüz gül sularının hepsi için olabileceğini söyleyemem.
Hı hı.
O bilgiyi oraya transfer etmek belki çok sağlıklı olmaz. Ama tabii ki yine gül suyu da her haliyle değerli bir tonik olabilir.
Sizin hani tam olarak bahsettiğimiz işte bu etkileri gerçekleştiren gül suyu nasıl bir gül suyu olmalı?
Ya kesinlikle tabii ki yani gül yağını barındıran bir gül suyu olmalı.
İçerisinde gül yağı olacak.
Gül yağını barındıran bir su olmalı. Şimdi biz literatüre baktığımızda birçok faydasını görüyoruz gül suyunun. İşte en baştaki özelliklerini sayarsak işte antioksidan etkisi olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Antimikrobiyal etkisi olduğunu görüyoruz. Ciltte kan akışının artırıcı bir etki sağladığını görüyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda antiinflamatuar bir etki görüyoruz. Yani bu saydığım dört etki birçok hastalığın ortak patogenezi diyoruz. Yani oluşum mekanizması aslında.
Hı hı.
Bu dört etkiyi de birden olumlu yöne çevirebilecek etkisi olduğunu görüyoruz. Ama bu etkilerin çoğu gül yağıyla ilişkili.
Evet.
Dolayısıyla Rosa Damascena'nın en kıymetli bölümü belki de gül yağı.
Evet.
Hangi ürünleri üretmek istiyorsanız mutlaka literatürdeki bu faydaları beklemeniz için gül yağını içeriyor olmak ilk şart.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bunların hepsinin klinik çalışmalara doğrulanması gerekir. Ama bunu beklemek için bile, bu potansiyeli değerlendirmek için bile mutlaka gül yağını içeren bir gül suyu veya gül yağını içeren bir gül kremi.
Hı hı. Hı.
Ancak bu şartlarda belki literatürdeki faydalarından bahsedebiliriz.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Gül yağından bahsettik. Gül yağının ne kadar zengin olduğundan da bahsettik ama gül yağını hani gül yağı olarak çok sık tüketmiyoruz.
ederim. Hı hı.
Ürünlerde sadece gül yağı değil, ürünlerin içerisinde görüyoruz.
Hı hı.
Kullanıldığı alanları da merak ediyorum ben. Gül yağı nerelerde kullanılıyor?
Aslında kozmetik sektöründe yine en sık kullanıldığı yer burası ama ilaç sektöründe de kullanılıyor.
Hı hı.
Çünkü gül yağı çok enteresan bir yani bileşim demek lazım. Yani 300 tane bilinen bileşeni var gül yağının. Tanımlanmış bileşeni var. Ancak bunların yaklaşık %70'i 80'inin adı konabilmiş. Hala %20, %30'u farklı bir şey olduğunu biliyoruz ama tanımlayamamışız.
Hı hı.
Bunun ilk sonucu şu, sentetik gül yağı aslında yapamazsınız tam olarak orijinali gibi. Çünkü %70'ini biliyorsunuz o içeriğin oranlarını da belki hesaplayabilirsiniz ama geri kalan o %20, %30'luk kısmı soru işareti.
Evet.
Dolayısıyla sentetikliği yapılamayacak oluşu bence ayrı bir, evet, etkileyici bir şey.
Etkileyici, çok etkileyici.
Ama içinde tabii ki antioksidan, antiinflamatuar birçok bileşen barındırıyor. Koruyucu özellikli, antimikrobiyal. Dolayısıyla birçok sektörün kullanılabileceği bir ham madde diye değerlendirebiliriz.
Hı hı. Evet.
Türkiye'de de belki yani en üzücü nokta bu gülün hikayesinde. Bizim çok fazla katma değerli ürünlerimiz yok gülle ilgili, gül yağı ile ilgili. En büyük umudumuz da hem ilaç sektörü için hem kozmetik sektörü için belki daha inovatif, gülün gerçekten değerini koruyacak ürünlerin geliştirilmesi herhalde.
Benim sorularım bu kadar hocam. Sizin izleyenlerimize söylemek istediğiniz notlar var mı?
Yani çok teşekkür ederim. Ben çok güzel bir sohbetti benim için de.
Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.